Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Dostlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün yine dağların tepesine çıktım. Burada ilginç olan yerler var. Şimdi onlara birlikte bakacağız. Önce şurada önümde değişik kayalar var. Bakın. Şu kayaların üstünde çeşitli murç izleri var. Bakın dikkat ederseniz kare kare şeklinde. Bunlar insan eline yapılmış işçilikler. Evet. Şimdi şöyle bir etrafını görün. Bakın yerde de çok değişik küp parçaları var. Değişik değişik küp parçaları var. Şurada da dikkat çeken bir yer var. Asıl orayı göstereceğim size. Ama tabii etrafında bakın şu değişik bir kaya çıktı önüme. Şuna bakın, kırılmış ama daha özelliğini kaybetmemiş. Hemen şu kayamızın yanında. Hemen şurada bir e, duvar gibi bir yer var. Şimdi oraya doğru gidelim. Asıl göstermek istediğim yer burası dostlar. Şöyle bir çukurluk var. Çukurluğun tam ortasında da bir kaya mezar girişi gözüken bir yer var. Ona birlikte bakacağız. Önce şöyle etrafı bir görün. Zaten bu işte anlayan arkadaşlar hemen orayı görmüştür sanırım. Şöyle değişik bir yer. Yanaşalım böyle.
Hemen kaya mezar dediğim yer karşıda. Şöyle dikkatlice baktığınızda belli oluyor arkadaşlar. Şöyle etrafta bir görün. Bakın yerde çukur çukur yerler var. Hatta ve hatta şurada değişik küp parçaları da var dostlar. Şöyle güzel de bir manzarası var. Evet, şimdi asıl göstermek istediğim yer şurası arkadaşlar. Bakın o kadar net gözüken bir yer ki. Tabi yarısı aşağıda kalmış. Yarısı yukarıda. Şöyle görün istiyorum. Tabi kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama arkadaşlar şöyle dikkat ederseniz şurası. Şöyle bir daha gezelim bakalım etrafta başka neler görebiliriz. Bakın çeşitli oymalar da var. Şurada bayağı kazılmalar olmuş sanırım. Yerde de bayağı köpükler var arkadaşlar. Müthiş bir yer. Şöyle etrafını, her tarafını detaylısıyla gösteriyorum.
Gerçekten süper bir yer.